Videoya geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizden gelen paranormal olaylar videosu çekeceğim. Yaşadığınız korkunç olaylar veya paranormal olaylar varsa yorumlar kısmına yazın. Sizden gelen korkunç hikayeler videosu çekeceğim arkadaşlar. Yarın korkunç hikayeler videosu gelecektir. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizden gelen yorumları okuyacağım. Evet, bugün sizlerle beraber sizden gelen eleştirileri ve yorumları okuyacağım arkadaşlar. Intex. Seni 4 yıldır tanıyorum, güleceğim yere korkuyorum, korktuğum yere gülüyorum demiş. Yani bu kötü bir yorum mu, iyi bir yorum mu bilmiyorum ama teşekkür ediyorum. Alp Team demiş ki ben 9 yaşındayım ve bu videoyu sonuna kadar izledim demiş. Sen cansın kardeşim. Arkadaşlar ikide bir işte videolara girerken falan diyorum ya, İşte videoyu sonuna kadar izleyin, videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu arkadaşlar saatlerce uğraştığım için, çok montaj eklediğim için sonuna kadar izleyin diyorum. Ve video zaten eğlenceli oluyor. Onun için yani sonuna kadar izleyin diyorum. Nane Mavisi demiş ki hiç korkmadım, aksine güldüm demiş. Zaten arkadaşlar ben korku videolarında gülmeniz için elimden gelen şeyleri yapıyorum. İşte konuşuyorum vesaire. Komik şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım eğleniyorsunuzdur. Gün Işığı demiş ki korku filmini çok seviyorum. Evet, korku videolarını yayınlıyorum arkadaşlar. Kısa korku filmlerine tepki veriyorum. Eğleniyorsanız ve seviyorsanız devamı gelecektir. Ahmet Berat PUBG demiş ki hiç korkunç değiller. Daha korkunç filmleri izleyeceğim arkadaşlar, takipte kalın. BTS Army Sonsuz demiş ki ben bunu öğlen izleyince hiç korkmuyorum ama akşam izlersem çok korkabilirim. Hatta korkudan çığlık atabilirim, sonra dayak yerim demiş. Yani arkadaşlar zaten ben videoları öğlen atıyorum. Saat 1.30'da, onun için bildirim zilini açın. Her gün video atıyorum arkadaşlar. Yani öğlen atıyorum bilerek, akşam atmıyorum korkarsınız diye. Ama akşam izleyenler de cesaretli insanlar vardır bence. BTS Kalbi demiş ki Jikook tepki gelsin. Arkadaşlar BTS videolar gelecektir. Ama yani her gün değil, haftada bir defa BTS videolar gelecektir. Diğer günlerde korku videoları tepki gelecektir. Nebi Demirel demiş ki Samsun'dan selam. Aleykümselam. Nesir Cumzuzade harika olmuş hem de korkunç olmuş demiş. Teşekkürler kardeşim benim. Mehmet Eren Arıcı demiş ki kardeşim video güzel, eline sağlık, devamı gelsin kardeşim demiş. Korku videolarına devam edeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Yani her gün korku videoları atacağım. Bu videoda bir kardeşimizin yaşadığı korkunç olayı anlatayım. Bakalım ne yaşamış. Siz de dediğim gibi paranormal olayları yazın. Bir tane kardeşimiz yorumlara yazmış arkadaşlar. Hasan Furkan Terzi. Bir gün evdeydim. Oyun oynuyordum. Benim odanın arkasında balkon var. Camdan gözüküyor oyun oynarken. Cama baktım, siyahlı bir şey. Jet gibi geçti. Kimse inanmaz diye kimseye anlatmadım. Kesinlikle gerçektir demiş. Görmediğim için bir şey diyemem. Ama arkadaşlar yani göz yanılması olabilir veya o an oradan siyah bir ışık geçmiş olabilir. Bilmiyorum ya da gerçek de olabilir. Sizler yorumlara yazın arkadaşlar korkunç olayları, hepsini okuyacağım. Mihrican Akiz demiş ki videoyu beğenip abone oldum ve bildirim zilini açtım. Sen var ya çak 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 adamsın, kızlar da prenses.
Evet, çok güzel video çekiyorsun demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. İşte böyle güzel yorumlar beni arkadaşlar motive ediyor ve daha çok video çekmeme vesile oluyor. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumun için kardeşim benim. Edgar Kaybedişi demiş ki abi inşallah 1 milyon olursun. İnşallah kardeşim 1 milyon oluruz. Geçeriz sizlerin desteğiyle. Arkadaşlarınıza önermeyi ve videoları beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. TXL abi seviliyorsun, korku lazım bize demiş. Sen de seviliyorsun kardeşim, cansın. Hülya Sarıtunç abi video çok güzel olmuş demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar, sıkılmayın diye. Eğer yorum okuma videosunun ikincisi gelsin istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Dediğim gibi paranormal olaylar yani korkunç hikayeler videosu çekeceğim. Yaşadığınız korkunç olaylar yorumlar kısmına yazın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Ben kaçtım, hoşçakalın ve bay bay.